Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl arkadaşlar bedavaya oyun indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuradan Android oyun kulüp yazıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ona tıklayın. Siz yazacaksınız tabii, sizde gözükmeyebilir. Yani en başta çıkan tıklayın. Arkadaşlar bu videoda yarısını göstereceğim. Bu video 5 like gelirse 5 like gelirse arkadaşlar diğer yarısını da göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle aşağı gidin gidin gidin. Evet, hangi oyun istiyorsunuz? Jurassic Survival Mega Hile. Yani oyuna devam diyorsunuz. Bir saniye. Oyuna devam diyorsunuz. Arkadaşlar bekleyin biraz. Benim internetten sıkıntı oluyor olabilir. Evet arkadaşlar, şurada ilerliyorsunuz. Görüyorsunuz. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar buradan böyle oyunun görüntüleri falan filan, şurada buraları hiç okumaya gerek yok, önemli değil. Arkadaşlar burada tek dosya var. Arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar biraz bekleyin. Benim internette biraz sıkıntı var. Evet arkadaşlar 4, 3. Eyvah, ben ya ilk linke gitmişim arkadaşlar, bir saniye. Yanlış yere girdik. Arkadaşlar bak, en baştakine basın. Evet arkadaşlar. Cloud Me Ru dediği zaman olur arkadaşlar. Bakın şurada zaten diyor Cloud Me Ru diyor. Görüyorsunuz şurada bakın. Bakın şurada. Burada diyor. Sonra arkadaşlar bakın şurada, bir saniye şunu kapatalım. Git şuradan. Ah, oyun indire basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan buna hiç dokunmayın arkadaşlar. Direkt şuradaki geri tuşuna basın. Sonra bir daha basın. Sonra bir daha geri tuşuna basın. Ve açılmak üzere. Açılıyor. Açılsın arkadaşlar. Ben şunu sonra açarım arkadaşlar. Açılsın sonra açacağım. Evet arkadaşlar, açıldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan indiriliyor ama diğerleri geri.